Şeyi daha acayip, yani iman esası ayrı, inanç ayrıdır. Mesela farzlar diyelim. Tesettür, içki haramiyeti İslam'dan da değil, imandan değil ama farzdır. Tamam, açık emir. İman esasları ayrı, İslam ayrı. Şimdi bu yalan söylemek inançtandır. İman esası değil. Daha acayip söyleyeceğim. İman esası 7 tanedir. Şia'da bir tane takkiyedir. Olduğun gibi gözükmemek. Yani münafık olmak, takkiye yapmak. Hatta o kadar gizli olabilirsin ki oğluna Ebu Bekir ve Ömer koyabilirsin. Bu takkiyedir. Çünkü takkiye, münafıklık yapmak inançtandır. Şimdi bizim meseleyle geleceğim. 17.000 ayet var. Bunu 12 tane imam biliyor. Onun için 12 tane imama iman etmek iman esasındandır. Bir de kayıp imam gelecek. Bir de takkiye iman esasından. Şimdi